Hoş geldin. Bu meditasyon ile ilgili ikinci ve şimdilik son video olacak. Elbette sen dilediğin zaman bu konuda benimle iletişime geçebilir, merak ettiklerini sorabilirsin. İlk videoda anlattığım konuları biraz daha detaylandırıp meditasyon konusunda yanlış bilinenleri, sık yapılan hataları, meditasyonun pazarlama aracı olarak kullanıldığı yönlerini anlatmaya çalışacağım. İlk videoda söylediğim gibi meditasyonun katı kuralları yoktur. Günümüzde pazarlama ve bağımlılık yaratma çabalarıyla katı kurallar öne sürülmektedir ama rahatlıkla söyleyebilirim ki bunlar yanlıştır. Şimdi bunların en bilinenlerinden biraz bahsedelim. İlk olarak inanç konusu. Bu konuya fazla takılıyorum çünkü ne olursa olsun hiçbir inancın insanların kendi çıkarları doğrultusunda sömürülmesini doğru bulmuyorum. Öncelikle belirli bir dine inanmak zorunda değilsin. Meditasyon yapmak için hiçbir inanca ya da gruba dahil olman gerekmiyor. İnancın ya da inançsızlığın bu konudan tamamen bağımsızdır. Bağlı olduğun inanç varsa içinde muhakkak meditasyon etkisi sağlayan ibadetler vardır. Zaten bu benzerlikleri kullanarak yönlendirme yapıldığı için meditasyon konusu itici ve zorlu görünmektedir. Meditasyon dini bir tamamlayıcı ya da benzetme değildir. Hayatın karmaşasında rutinler belirleyip eylemleri anda kalarak gerçekleştirdiğimiz pratiklerdir. Yardımcı olduğu konu kendine vermen gereken değeri hatırlatmak ve kendine değer veren bir bireyin de zihnini rahatlatmasıdır. İkinci konu özelleştirme. Özel kıyafetler, taşlar, tütsüler veya özenle hazırlanmış mekanlar pazarlaması. Elbette bireysel olarak bunları kullanmak zararlı değildir. Birçok kişi odaklanma veya anı özelleştirme için dilediği gibi kullanıyor zaten. Ancak zararlı kısmı birilerinin senin iyileşme sürecinden kar elde etmeye çalışmasıdır. Çünkü başlangıç olarak odaklanman zor olacağından eksikliği bu araçlardan kaynaklı diye düşünmen seni yoktan yere maddi bir külfetin altına sokar. Düzeltmen ve yönlendirmen gereken odağın yerine bunlara yönelmek, günün sonunda değişen bir şey olmayıp tekrar olumsuz sonuçları gördüğünde seni meditasyondan tamamen koparır ve uzaklaştırır. Kısacası sen bu konuda zihnini eğitmediğin, doğru yaklaşımları kullanmadığın sürece hiçbir tütsü, mekan ya da hiçbir topluluk sana kalıcı fayda sağlamayacak. Bu konuda ikinci pazarlama yöntemi olarak da meditasyonun ustaları, üstadları bunları kullanır diyerek satılanlar. Kullanacağın hiçbir araç seni meditasyon konusunda diğerlerinden üstün ya da usta yapamaz. Konu meditasyon olduğunda her şey bireyseldir. Meditasyonun zirvesine ulaşsan ki bence böyle bir zirve ya da yükselme söz konusu değil, üstün olduğun, galip geldiğin tek şey kendi zihninden ibarettir. Hayatına meditasyonu entegre edebilmek gelebileceğin tek zirvedir. Ancak benim ya da bir başkasının hayatı söz konusu olduğunda ustalık kavramı yoktur. Gelelim reklam ve pazarlama konusuna. Konu meditasyon olduğunda medya araçlarındaki kurum ve kişilerin Alfa, beta, teta, D M T, epifiz bezleri gibi söylemleri genellikle reklam ve pazarlama amaçlıdır. Bunun bir strateji olduğunu kabul etmek zor değil. Ancak dükkanın önünü kapatma, oraya ürün gelecek diyenleri şimdiden duyar gibiyim. Öncelikle nedir bu alfa, beta, teta beyin dalgaları ya da D M T, epifiz bezi, tüm bunlar ne anlama geliyor? Kısa ve sade bir özet geçmeye çalışayım. Elbette anlattığımdan çok çok derin konular bunlar ancak ben sadece meditasyonla ilgili kısımlarından bahsetmek istiyorum. Ayrıca merak edersen benden bağımsız detaylı bir şekilde araştırabilirsin. Şimdi nedir bu bahsedilen beyin dalgaları? Beynimizin aktiviteleri farklı frekanslarda dalgalar üretmesini sağlıyor. Beta uyanıklık halini, alfa rahatlamayı, teta yaratıcılık, derin gevşeme ve hafif uykuyu, delta ise derin uykuyu temsil ediyor. Buraya kadar bir problem yok. Meditasyon özellikle alfa ve teta dalgalarını artırabilir. Bu bilimsel olarak kısmen destekleniyor ama her insanda farklı etkileri olduğu için kesin bir garanti söz konusu değil. Gelelim epifiz bezine. Epifiz bezi beynin ortasında yer alır ve melatonin hormonu salgılar. Bu da uyku ve uyanıklık düzeniyle ilgilidir. Bazı spiritüel akımlar bu bezi üçüncü göz veya ruhsal merkez olarak tanımlar ancak bu da bir pazarlama yöntemidir. Ve meditasyon epifizi açar, D M T salgılatır gibi iddiaların herkes üzerinde görülmüş bir kanıtı söz konusu bile değildir. Bu söylemler genellikle spiritüel pazarlama veya popüler mistik anlatıların bir parçası olmaktan ibarettir. İşin gerçeğine gelince, meditasyonun stres azaltma, odaklanma, duygu düzenleme gibi faydalarından kaynaklı olarak tüm bunları destekleyen bir konumda olması. Meditasyon yapan kişilerde rahatlama ve farkındalık artar. Ancak bu epifiz bezinin özel bir şekilde açıldığı anlamına gelmez. Sonuç olarak meditasyonun etkileri gerçek ama bilimsel terimlerle süslenmiş mucize vaatleri genellikle pazarlama stratejisidir. Alfa, teta beyin dalgaları, epifiz bezi ve D M T gibi terimler genelde bilimsel bir hava katmak için kullanılıyor. Alfa dalgalarına gir, hayatın değişsin veya epifiz bezini aktive et, aydınlan. Epifiz bezi üçüncü gözünüz, aktifleşirse mistik güçleriniz açılır gibi söylemler abartılı ve oldukça yanıltıcı. Zaten hızlı ve mucizevi sonuç, on dakikada hayatınız değişecek, on günde beynini resetle, yirmi bir günde üçüncü gözünü aç, meditasyonla elli beş günde kanseri yen gibi söylemleri duyduğunuz an itibariyle muhakkak satılan bir değerli taş, kitap, rehber ya da verilen hizmet için bir fiyat etiketi vardır.
Gelelim gerçeklere. Meditasyon bir süreçtir. Bu noktada süreç sana ve elde etmek istediklerine bağlı olarak değişir. Elbette beyin dalgaları değişebilir. Epifiz bezi daha aktif çalışabilir ancak bunlar üç beş günde doğaüstü şeyler yaratmaz. Meditasyona bir beklentiyle başlanmaz zaten. Çünkü bu bir alışveriş sistemi değildir. Meditasyon senin yardımcındır. Ancak söz konusu eylemlerin tamamı sen tarafından senin için yapılır. Bir beklenti varsa bunu kendinden beklemeli ve meditasyonun yanı sıra bu anlamda adımlar atmalısın. Çünkü meditasyon bir neticedir ve hedeflerine ulaşmak için çaba göstermeden, düzenli ve odaklanmış bir şekilde ilerlemeden bu neticeyi elde edemezsin. Bunu sana bir anda sağlayacak sihirli değneği olduğunu söyleyen birini görürsen peşine takılmana lüzum yok. Aynı değneği en yakın ağaçtan temin edebilirsin. Çünkü anlaman gereken ilk şey, sihir zaten sensin. Keşfetmen gereken binlerce yıllık bir sır söz konusu değil. Kendini keşfetmen yeterli. Şimdi burada da bazı kalıplaşmış yanlışlardan bahsedelim ve sadeleştirilmiş şekilde nasıl olabileceğine birlikte bakalım. İlk ve en yaygın olanından başlamak istiyorum. Meditasyon yaparken zihni tamamen boşaltmalısın yanlışı. Öncelikle zihni tamamen boşaltmak neredeyse imkansızdır. Diyelim ki yaptık. Sonuç nedir? Bomboş bir zihinle ne elde etmek istiyoruz? Ayrıca madem zihnimizi boşalttık, neyi düzeltmeyi, neyi fark etmeyi hedefliyoruz? Zihnimiz milyonlarca sayfası olan bir defter değil. Her oturuşta, her sıkıntıda yeni bir sayfa açamayız ki öyle olsa bile neticede hep aynı deftere yazarız. Çünkü zihin başlangıçtan sona kadar bir bütündür. Zihni tamamen boşaltmaya çalışmak, bu bütünü bozmaya çalışmakla aynı şeydir ve meditasyon sırasında stresi artırır. Başaramıyorum hissiyle kendini yıpratır durursun. Sonuçta bizim amacımız boşluk değil, aksine farkındalıktır. Yani olduğu gibi tüm düşünceleri fark etmek, ancak onlara takılmamayı öğrenmek. Meditasyonda hiçbir şey düşünmemelisin gibi bir söylem kabul edilemez. Tam tersi, bırak aksın düşünceler. Onları bastırmaya çalışma çünkü düşünceler gelir ve gider. Önemli olan onlara kapılmadan nazikçe odağına tekrar dönebilmektir. Meditasyon yaparken özel bir mekan, kıyafet veya aksesuar şart yanlışı. Ortamı kusursuz hale getirmeye çalışmak şart değil. Sessizlik, mum, tütsü bunlar olmadan yapamam demek sadece ertelemene sebep olur. Mükemmel ortam gerekmez. Rahat hissettiğin her yerde meditasyon yapabilirsin. Mum, tütsü, mekan bunlar sadece yardımcıdır ve dilediğin zaman bunları dahil edebilirsin.
Uzun sürelerce uygulama yapmalısın ve özellikle oturarak yapmalısın yanlışı. Bir önceki videoda çay molası örneğinde söylediğim gibi beş dakikalık bir meditasyon bile fazlasıyla etkili olabilir. Uzun sürelerde başlamak sıkıcı olacaktır ve tamamen meditasyondan uzaklaştırır. üç beş dakika ile başla ve rutin haline getir. Çünkü başlangıçta düzenlilik ve tekrarlanabilir olması süreden daha önemlidir. Doğru oturuş arayışına girme. Yürüyerek ya da bir toplu taşıma aracında bile meditasyon yapabilirsin. Meditasyonu hayatına entegre ettikten sonra istediğin uzunlukta, istediğin koşullarda yapmaya devam edebilirsin. Son olarak meditasyonla hemen anında mucizevi sonuç alırsın yanlışı. Meditasyon türü, uygulama şekli, amacı ne olursa olsun bir süreçtir. Etkileri düzenli ve sabırlı uygulamayla zaman içinde ortaya çıkar. Bu süreci hızlandırmak için ya da senin yerine hızlandırabilecek herhangi bir araç, kişi veya kurum yoktur. Farkındalık, irade ve odak sayesinde bu anlamda sürecin hızını değiştirebilecek olan tek kişi sensin. Hemen huzur bulmalıyım çabasına girme. Sabırlı ol ve küçük gelişmeleri takip et. Emin ol, ilk andan itibaren hissetmeye başlayacaksın zaten. Özetle meditasyon stres seviyesini azaltır, anksiyeteyi hafifletebilir, duygusal düzeni iyileştirir, öfke kontrolü ve duygusal dayanıklılığı artırabilir, odaklanma ve dikkati artırır, uyku kalitesini yükseltir, bağışıklık sistemine kadar destekler, kan basıncını düşürebilir, hafızayı ve öğrenmeyi geliştirir, ağrı algısını azaltabilir, depresyon belirtilerini bile hafifletebilir. Ancak bunların hiçbirini sen olmadan yapamaz. Başkası da senin yerine yapamaz. En üst mertebede olduğunu iddia eden bir şifacı bile iyileşmek istemeyen birini iyileştiremez. İyileşmek isteyen kişinin de bir şifacıya ihtiyacı olmaz. Çünkü iyileşmek için ihtiyacın olan tek şey sensin. Sadece doğru yolda ilerlemen yeterli. Ha bu arada seni bu yolda yürümeye ikna etmek, zorlamak gibi bir amacım yok. Ben bu yolu yürümek isteyen herkesin yol arkadaşıyım. Geldik sona. İzlediğin ya da dinlediğin için teşekkürler. Yolculuk boyunca kullanacağımız adı geçecek olan sıradaki konu olumlama. Olumlama nedir, nasıl yapılır ve ne işe yarar, bunları bir sonraki videoda en sade haliyle anlatmaya çalışacağım. İlgini çekerse ve izlemek istersen beni takip edebilirsin.